Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir etkinlik geldi. Bombacı evrimli etkinliği. Onu oynayacağız. 12'de 0 yapmaya çalışacağım. Burada arkadan bombacımı atıyorum. O da karşıdan bombacısını atıyor. Burada depremle bombacısını engelliyorum direkt arkadaşım. Önüne Kürt olduğu için bir şövalye atıyor. Ve bombacıma ok atıyor. Neyse, barbar vadiliyle arkadaki bombacısını temizleyip şövalyeyi çekiyorum arkaya tekrardan bir. Bu şekilde şövalyeyi de savunmuş oldum. Şövalyenin vurmaması için de bir anka kuşu attım. Sesi de biraz kısayım, çok fazla geldi. Anka kuşunu savunmak için arkadan korumaları böldü. Neyse, madenciyle vurmaya çalışıyor. Tam denk geldi. Altın şövalye attığım gibi madencisini attı. 3-4 post attı bize ya. Attı attı madenci. Vurdu 200-300. Neyse, burada evrimliğini almak için özelliğine basıyorum. Tutturamıyorum. Bir güzel vuruyor bize evrimliğiyle. Burada ben de evrimli şeyimle bombacımla temizliyorum direkt orayı tertemiz. Lakin bilmiyor ki, bak okunu da atıyor burada. Bilmiyor ben sağdan buna patır kütür yardıracağım. İksiri de kalmadı kekenin. Eline ne geldiyse attı bakayım benim soluma da. Bak burada balıkçısını atıyor. Kasırgayla çekmeye çalışıyorum. Yanlış çekiyorum balıkçıyı. Burada benim hatam oluyor. Her neyse, burada ama güzel bir pataküte pataküte vuruyor. Vurmayı severim. Ama vurdurmayı bize göre değil birader. Bir de Kürt oldum mu var ya, elektrodev benim sinirleniyor. Pataküte. Acımıyor. Neyse, burada madencisini attı, vurmaya çalışıyor yine. Her seferinde madencisini atıyor. Bombacımızı da okla öldürmeye çalışıyor. Öldürüyor da daha doğrusu. Sağdan altın şövalyem attım. Burada özelliğini basabilirim bunun. Kuleye vurması için. Korumalar attı. Korumaları temizlemek için de özelliğini basıyorum. Önüne madenci vesaire atabilir. Sıkıntı. Her neyse, buradan soldan bomba Valkür arkası bombacı atıyor. Sağ tarafı da şeyle savunuyor. Ne derler? Barbarlarla. Ben de sağ tarafa bombacımı atıp bombacının önüne de yapıştırıyorum elektrodevi. Hadi savun bakayım. Sol mu sağ mı, seç tarafını. Sağ tarafı ok atıyor. Sonra balıkçıyla şey yapmaya çalışıyor tekrar. Onu bu kez yemezler aslanım. Böyle kasırgayla çekerler balıkçını. Neyse, sol tarafa koruma madenci atıyor korumaları savunmak için. Orada direkt barbar variliğiyle korumaları savunup sonrasında evrimli şeyi vurdurmamak için evrimli bombacıyı elektrodevim atıyorum. Orada zaten anka kuşu patır kütür temizliyor orayı. Balıkçıyla burada tekrardan çekiyor benim elektrodevimi. 9 saniyede al bakalım alabiliyorsan. İtinayla Kürtlere tokat atılır. Tepme atılır. Dayak atılır. Her neyse, bir Kürt'ü daha tokatlamış olduk. Bir de 0 oldu. Geçelim sonraki maça.
Şimdi arkadaşlar bu arada like ve yorum atmayı unutmayın. En önemlisi abone olmayı unutmayın. Bak videolar 15-20 izleniyor. Bu benim için iyi bir şey. Yeni bir kanal için. Her neyse. Burada arkadaşa bol şans dileyelim. Buz ruhuyla başladı desteği döndürmek için. Ben de barbar varili atayım şöyle desteği döndürmek için. Güzel bombasını attı. Arkadan kakuşumu saldım. Saldım kanaryamı gidiyor. Burada zehri varmış. Zehirledi direkt anka kuşunu. Oradan fişekçi atıyor. Bir şeyler deniyor ya. Bombacı önünde. Bombacı vurması kötü oldu biraz. Bir de fişekçinin şeyleri de vurdu. Her neyse onu bir ben bir ana kuleye açtırayım şöyle de. Gel buraya oğlum. Böyle açtırırlar ana kuleyi. Atarsan köprüden fişekçini böyle açtırırlar ana kuleyi. Neyse sağdan elektro devim atmıştım arkadan. Onu bakayım şey attı, top attı, direkt depremimi bastım. Onun topu orada eriyecek. Bombacı attı elektro devi vursun diye. Bak bir de kasırga attı. Evrimli bombacı vurmadı. İşte Kürtlere karşı evrimli bombacı bile onların yanında olmuyor birader. Neyse Dart Goblin'i vurduracağım sağ tarafı. Kule canlarını eşitleyeyim. Buradan arkadan altın şövalyemi atmıştım. Altın şövalyeye bakayım bir şey yapacak mı? Elektro devi atıp böyle bir flash modu açayım ben. Koş oğlum. Aslanım benim koş. Hop, o da elektro dev atıyor. Sol taraf şöyle topumu dikip onu basit bir şekilde savunacağım. Sağ tarafa da çok güzel bir şekilde vurmuş olduk. Adam topunu yanlış attı. Elektro devini savunduk. Şöyle şövalyenin özelliğine basıyorum. Topunu alalım onun burada. Bombacısını savunmaya gerek yok. Zaten topçu kulesi savundu. Vurdurmadık bu sayede. Sağ arkadan anka kuşumu saldım. Anka kuşu değil de kanarya diyeceğim ben buna. Kürt savuran kanarya. Kanarya'nın yanında bir de var var atayım şöyle. Gider belki bir tane iki tane vurur. Gönlümüzü alır. Köprüden direkt şılak bastı elektrodevi, arkasında Dart Goblin. Böyle kasırgayla çekip evrimli bombacıyla Dart Goblin'i aldım. O da kasırgayla çekti, evrimli bombacım gitti. Ama vurdurmadan basit bir şekilde savunmuş olduk. Altın şövalyenin önünde şey attım elektrodevi. O da evrimli bombasını attı. Topuna şeye battım. Ne derler topu. Deprem attım. O da topun yanında şey yapmış oldu. Dart Goblin atmış oldu ve sonra kasırgayla çekti elektrodevi. Daha Dart Goblin ölmedi. Neyse bombacı var, ileride alırız onları. Aldık, basitti. Evet o devi de şöyle bombacının önüne atalım. Zehir attı keke. Onu savunacak gibi değil ama ya. Topun canı az kaldı onun.
Top her vurduğunda elektro yiyor ya bir de. Tam böyle basit bir şekilde bunu da almış olduk ya. İyi oyundu. Saldım maçı zaten. Hop bir tane daha Kürdü tokatlamış olduk. Kır bıyıklıymış ama bak. Bunun bıyıkları gır gırmış galiba klandan dolayı. Klanın ismi değişik. Neyse 2'de 0 ettik. Şimdi 3'te 0'a geçecek değil mi? 12'de 0'a kadar yolu var birader. Hastayım bu arada, burnum tıkanık. Biraz sesim değişik geliyorsa kusura bakmayın. Burada Alper'den snap geliyor. YouTube'da da Serdar'ı izlemeyi seviyorum biliyor musunuz? Serdar'dan bir bildirim geldi. Dedi bu gece erken gel. Neyse sol arkadan direkt bombacımla başlıyorum. Adam iksirini daha tutuyor elinde. Ben de tutmayı tercih ettim. Burada galiba AFK diye bombacıyı desteklesin diye biraz vurayım dedim de direkt golemi bastı adam. Adam acımadı, al sana bomba dedi, golemi bastı adam ortadan. Ne yaparsın neylersin. Burada benim bir göt 2-3 tutuştu. Ben bunu nasıl savunacağım diye. Sıkıntı yok. Ülkeyi savunurmuş gibi savunacağız artık. Topumu şöyle sağ tarafa doğru diktim. Arkasına altın şövalye attım. Topumu direkt depremde eritti zaten. Burada barbar ve artı altın şövalyenin özelliğiyle okçuları vesaire erittim. Golemi de bu şekilde eritmiş olduk. Şimdi bir iksir gelse direkt köprüden basacaktım şey yapmak için de gelmediği için. Direkt altın şövalyenin özelliğini bastım kuleye vursun diye. Atıcı yaptı ortada. Hemen de bombacımız da gitmiş oldu. Anka kuşumu böyle kanaryamı bir saldım oraya, atıcıyı temizlesin orada. Yerle bir etsin. Ortadan yine büyücü basıyor anka kuşumu almak için. Neyse arkadan elektrodevimi basayım. Zaten kulem o büyücüyü alacaktır benim. Elektrodevin ayak sesleri mükemmeldir abi. Pat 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 pat. Nasıl gidiyor? Büyücüyü temizlemiş olduk böyle kulemizle. Elektrodevin de biraz da olsa canı gitti neyse. Bombacısını attı adam da. Kasırgayla böyle çekecektim. Golemini şlak diye koydu ortaya. Sıkıntı yok. Sol arkadan altın şövalyem attım. Bombacımı attım. Bunu her türlü savunacağım ya. O yandan sıkıntı olmaz herhalde. Neyse sağdan topumu diktim. Biraz koşturalım golemi ya. Çok obez olmuş. Altın şövalyeyle hop şöyle korumalar orada yerle bir ettim. Elektro devi de altın şövalyenin önüne atarım. Bir yürüsün. Deprem elimde tuturum. Hop kasırgayla atıcıyı çekip bombacı evrimiyle çatır çutur vurmacalar. Çat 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 yapıştır. Yapıştır oğlum. Güzel bir şekilde 4-5 post attırdı.
Böyle bir dev atıp geniştiririz devi. Daha var. Daha madenci küreğim de var. Neyse şöyle sol arkadan başladım anka kuşuyla. Sonrasından arkadan tekrardan bir bombacı attım. Adam direkt golemi şlak diye masaya vurdu. Köprüden. Topu yanlış attım, benim malaklığım. Kasırgayla şöyle çekip düzeltmeye çalıştım ama olmadı o da. Top zaten gitti orada depremle. Neyse burada kulesini aldık zaten 6 saniyede alabileceği yoktu benim kulemi. Bir Kürdü daha şlak götünden dekmeyi vurup hayali olan Kürdistan'a gönderdik. Et düştü 0. Şimdi geçelim 4. maça. 4. maça da şöyle geçtik. Şimdiki rakibimizin ismi 2 Games. 2 Games. Galiba iki kardeş bunlar. Veyahut da iki Kürt. Bakalım bu Kürt mü? Depremde şöyle bombasına direkt şey yapayım. Hem desteği döndüreyim. İksir boşta duracağına. O arkadan o bak iskeletlerin önüne bastı kraliyet devini ya. Erkek adam. Erkek adam dediğin elemanı altta tutmaz. Çıkar masaya vurur birader. Adam da aynısını yaptı. Göreceğiz bakalım erkekliğini. Neyse anka kuşuyla vesaire savunduk. Anka kuşunu vurduracaktım, vurdurmadı. Direkt Valkür attı. Valkür'ünü eritmiş olduk ya. Valkür bir de geri dönecek oradan. Şöyle barbar varili de atayım da vurmasın. Basit bir şekilde itinayla savunulur. Ya dersiniz bu sen ülkene bu kadar savunmadın lan köpek diye. Olabilir, bilmiyorum. Neyse arkadan evrimli bombasını attı. Ben de altın şövalyemi atmış bulundum. İskeletler atıp destesini döndürmeye çalışıyor. Burada direkt özelliğini bastım altın şövalyenin. Kuleye de vurmasını isterim kasırga atıp da mesafesi yetmedi biraz. Topumu ortadan diktim kız risk atmamak için. Kraliyet evini basit bir şekilde de savunmuş olduk. Tesla'sını attı bir de enayi gibi ortaya. Hadi çıkayım hata. Çıkmayacağım birader. Oturacağım yatacağım yerime. Neyse can azaldı zaten. Şöyle sola arkadan bastım kraliyet evine. Hep sağ hep sağ olmaz böyle. Biraz sola bırak. Şılak şılak şılak. Çıbıl ayaklarıyla nasıl yürüyor birader. Valkür'ün attı, hata yaptı. Direkt böyle bombacı evrimiyle vurarlar. Ok attı yine. Birader şu ok var ya bak kaç maçtır peşimizde ya. Adamlar direkt basıyor bak. Bir de köprüden kraliyet devi bastı bak. Ne yaparsın ne eylersin buna bak. Kasırgayla şöyle biraz geri çekeyim de. Yani vuruyorsa da 2-3 vursun. Aynen öyle. 2 tane vurdurduk. 2 yeter birader, çok bile buna.
Burada deprem atacaktım da zaten Anka kuşu öldü. İçine girecek Tesla. Gerek yok. Arkadan altın şövalye, onun arkasında elektro devim attım. Elektro devin arkasında bombacımı da salacaktım da adam Valkür attı direkt. Valkür savunmak için attım bombacıyı da ileri. Elektro devin önüne. Burada adam köstebek artı evrimli bombacı deniyor. Direkt fıçıyla alıyorum. Köstebeğin içindeki goblinleri de böyle ana kuleye çekiyorum kasırgayla. Basit ve kolay. Neyse sol tarafa elektrodev gidiyor. Elektrodev vurduracak belki 3 posta. Vurdurmayı tercih ediyor. Valkür atıyor sadece. Ben de böyle kraliyet devini kolay bir şekilde topla savunuyorum. Sol arkadan anka kuşumu attım. Karşı taraf Valkür attığı için Valkür'ü savunmak için. Böyle Tesla atmıştı. Tesla'sında depremle vurdum biraz. Zaten kulesinin canı kaldı 200 civarlarında bir şey. Köstebekler atıyor. Altın şövalyeyle basit bir şekilde savundum burada. Tekrardan bir adamda heves var birader. Şu Kürtlerde var ya bir heves var, bak basıyor. Alabileceğine inanıyor. Ama yok. Karşısında Türk oğlu Türk bir tane yalnız aslan var. Böyle bir tane daha Kürt'ü şlak deyip tokatlamış olduk. Beğeni like atmayı unutmayın. İyi günler.